Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün Dawrek Tek'ten almış olduğum e, akülü kırıcı delicinin testini yapacağım. Şöyle göstereyim. Üzerinde bilgileri yazıyor. Bunu ben dört beş ay önce takım halinde almıştım. İçinde beşli set var. Şimdi hep beraber asfaltta test edeceğiz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu makineyi getirdim ben. Hemen burada bir asfalt var. Çok eski sağlam bir asfalt. Onu deneyeceğim. Bir tane delik delelim bakalım. Şimdi şarjlı somun sıkma var. Onunla somun sıkacağız. Evet, şarjlı somun sıkmanın, sıkmamız da bu. Şöyle darbeyi kapatalım. Vidalama moduna getirdim. on pilli bunlar. Şöyle gördüğünüz gibi çok zorlanmadan sıkıyor. Şimdi bir duvarda deneyeceğiz. Arkadaşlar şimdi deleceğimiz duvar ateş tuğlası. Çok sağlam eski duvarlardan. Bunu bakalım delebilecek mi? Evet, gördüğünüz gibi şey deldi ama hazır betonda biraz zorlanacağını düşünüyorum ben. Çünkü normal beton, normal matkaplar bile hazır betonda çok performanslı olmuyor. Biraz zorlanıyorlar yani.